Bu bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir civarında biz Edirne'de bir fabrika kurduk. Edirne'de bir tekstil fabrikası kurduk. İhracata yönelik. Yani Kapıkule'deki hemen kamyona koyalım Avrupa'ya gitsin diye. Bizim fabrikaya en yakın olan köy de Kemalköy'dü. Başlangıçta zaten Kemalköy'de ne kadar çalışacak <laughs> insan varsa hepsini, bütün köyü olduğu gibi fabrikaya aldık bir kere. Sonra tabii yetmedi. Başka köylerden de aldık. Bu işte açılışta bize hoş geldin diyen Kemalköy'ün köylüleri. Edirne, hayret edeceksiniz, az gelişmiş bölgeydi. Size şimdi az gelişmiş bölge deyince ne bileyim ben Van, Ağrı falan öyle bir şey aklınıza geliyor sizin, Hakkari falan. Edirne hiç aklınıza gelmiyor değil mi? Az gelişmiş bölge olur mu? Az gelişmiş bölge diye teşvik verdik oraya. Edirne nasıl az gelişmiş bölge olabilir? Olabilir. Çünkü e, Mareşal Fevzi Çakmak, ya bu Yunanlar, Yunanlar ve hatta bu Bulgarlar, Rusları arkalarına alıp gene buradan girerler ya. İşte bir kere Bulgarlar Çatalca'ya kadar gelmiş. Ruslar da Yeşilköy'e kadar gelmiş. Bu iki kere gelen üçüncü kere de gelir demiş. Ve bütün Edirne'yi çöl olarak bırakmış. Girerlerse susuz, ekmeksiz kalsınlar diye. Ve biz Edirne'ye girdiğimiz zaman Edirne'de tek bir tane taksi vardı. bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir, başka yoktu. Bu heyecan oradan geliyor. İlk defa fabrika görüyorlar. Bunları eğitimi filan müthiş bir meseleydi. Makineyi görüyorlar. Makine çalıştığı zaman hepsi havaya otluyor. Yok öyle bir şey. Yok. Şimdi Edirne'de bir, bir tane e, un, un veya ayçiçeği şeyi var, değirmeni var. Başka bir şey yok. Yapmamışlar.